Herkese merhaba. Bu videomda sizlere Instagram'da nasıl takipçi hilesi yapabilirsiniz onu göstereceğim. Bugün göstereceğim yöntem sayesinde Instagram'da şifresiz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme hilesi yapabileceksiniz. İsterseniz lafı fazla uzatmadan takipçi hilesi yapacağımız sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, takipçi hilesi yapacağımız sitemize geldik. Sitenin linki smenucuzmedya.com. Sitenin linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siteye geldikten sonra buradan kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz ve buraya bilgilerinizi girerek siteye kayıt oluyorsunuz. Herhangi bir Instagram bilginizi girmenize gerek yok. Sitede kullanmak istediğiniz bilgileri giriyorsunuz ve buradan bu tikleri doldurarak kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz. Ardından ana sayfaya gelip buradaki giriş yap butonuna tıklayıp buradaki formu dolduruyorsunuz. Kullanıcı adı ve şifrenizi yazarak giriş yap butonuna tıklıyorsunuz. Ve hemen siteye girişiniz yapılıyor. Siteye giriş yaptıktan sonra böyle bir ekran karşılıyor bizi. Burada 1 TL site bakiyem var benim gördüğünüz gibi. Burada kategoriler ve o kategorilere özel de servisler var. Burada mesela şöyle kış ayına özel indirimli servisler diye bir kategori var. Burada şöyle birçok sosyal medya platformundan servisler mevcut. Bunlardan dilediğiniz gibi siparişler oluşturabiliyorsunuz. Şöyle servislerin yanında yazan tüm fiyatlar servislerin 1000 adet fiyatları. Mesela şöyle örnek vermek gerekirse burada mesela şöyle bir Instagram takipçi servisi var. Şöyle görüyorsunuz. Maksimum 300.000 tane kadar sipariş verebiliyorsunuz servisten. Anlık diyor. 1000 tanesinin ücreti de 15 TL 31 kuruş. Mesela bunu seçelim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bizden şifre istemedi. Sadece link ve miktar soruyor. Link yazan kısma şöyle Instagram kullanıcı adınızı yazıyorsunuz veya profil linkinizi de yapıştırabilirsiniz. Miktar yazan kısmına kaç tane göndermek istiyorsanız o kadar yazıyorsunuz. Minimum 20 tane, maksimum 300.000 tane kadar sipariş verebiliyorsunuz. Şöyle mesela 1000 tane yazalım buraya. 1000 tane yazdığımızda 15 TL 31 kuruş ödememiz gerekiyor. Buradaki tiki doldurup sipariş ver diyoruz. Ve hemen siparişimiz oluşturuluyor ve otomatik bir şekilde gönderiliyor. Onun dışında bakiyeniz yetersizse mesela buradaki servislerden sipariş vermek için şöyle bakiye ekle sayfasına geliyorsunuz ve buradan bakiye yükleyebiliyorsunuz. Burada bir IBAN bulunuyor. Bu IBAN'a para göndererek siteye hemen bakiye ekleyebiliyorsunuz. Şöyle alıcı adı yazıyor zaten burada. İstediğiniz bankadan bu banka hesabına para gönderebiliyorsunuz. Papara da dahil. Parayı gönderdikten sonra buradan destek kısmına gelirsiniz ve buradan diğeri seçerek buraya yazarsınız. İşte 10 TL gönderdim mesela. İşte şu şu ismim, gönderen ad soyad bu dersiniz. Onlar da hemen kontrol sağlayıp bakiyenizi eklerler. Bir de davet et kazan yöntemiyle bir bakiye kazanabiliyorsunuz. Burada bir referans linkiniz bulunuyor. Bu referans linkini arkadaşlarınızla paylaşıyorsunuz ve onlar siteye kayıt oluyorlar. Onların her bakiye yüklemesinden siz de %5 komisyon kazanıyorsunuz. Bu şekilde site içi bakiye kazanabilirsiniz. Bir de son olarak servis listesi sayfasını göstereyim. Bu sayfadan da servislerin listesine hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bütün servislerin detayları yazıyor zaten burada karşılarında. Bunları okuyarak bunlara göre siparişler oluşturabiliyorsunuz. Videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.